Bir dakika Excel video serisine hoş geldiniz. Bu videoda sizlere hücrelere koyduğumuz açıklamalara resim ekleyerek onları farklı amaçlar için kullanmayı göstermek istiyorum. Burada görmüş olduğunuz gibi hücrelerin üzerine tıklıyorum. Hücrelerin üzerine geldikçe ürün resimleri açılıyor. Farklı bir e, amaçla da kullanılabilir. Kişi resimleri olabilir, e, alan resimleri olabilir vesaire. Bunu nasıl yapıyoruz? Hücre üzerinde sağ tıklıyoruz. Yeni sürümlerde yeni not şeklinde olacak. Eski sürümlerde de yeni açıklama, yeni nota gidiyorum. New Note, yeni sürümler Excel'lerde. Burada görmüş olduğunuz gibi açıklama koyduğumuz bir kutu var. Yazmıyoruz. Üzerinde kenar çizgisinde sağ tıklıyoruz ve biçimlendirine gidiyoruz. Açılan yerde renkler çizgiler bölümünden dolgu efektlerinden resmi çekiyoruz. Resme geliyoruz. Burada görmüş olduğunuz gibi makinamda bir klasörde ürün resimleri vesaire varsa veya işte JPEG resimler bunlar, onlardan istediğimizi ekleyerek bu şekilde görmüş olduğunuz gibi ürün resmini tamamlamış oluyoruz. Ardından gizlediğimizde, üzerine geldiğimizde ürün resimlerimizin açılmış olduğunu görüyoruz.